NASA ve ticari ortağı SpaceX otuz Mayıs'ta dokuz yıl sonra ilk defa Amerika topraklarından uzaya astronot göndermişti. Bu astronotlar Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan ayrılarak bugün dünyaya döndü. Amerikalı SpaceX şirketinin otuz Mayıs tarihinde fırlattığı Falcon dokuz roketi ile Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderdiği Dragon uzay aracı ve Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi astronotları Bob Behnken ve Doug Hurley başarılı şekilde dünyaya geri döndü. Astronotlar on dokuz saatlik yolculuğun ardından Florida'nın doğu kıyısında okyanusa iniş yaptı. Astronotlar suya yapılan inişin ardından kurtarma tekneleriyle sudan çıkarıldı. Amerika bu başarılı inişin ardından yıllar sonra yörüngeye astronot gönderip güvenle geri getirme kabiliyetine sahip olmuş oldu.